Kadın mı bu ya?
Kadın tabii oğlum. Baksana nereye ateş ediyor, nereye vuruyor. Oradan anla.
Aziz Efendi ne oldu ya? Bir batı hayranlığı başladı.
Oğlum Batı'nın iyi yanlarını alacaksın. Bana bak, çıkar silahlarını. Tutuklusun, unutma. Gözlük. Merhaba güzel bayan. Atış taliminizi zevkle izledik.
Öyle mi? Susan Van Dyke'ın gösterisi öyle bedava izlenmez ama. Üç beş atın bakayım.
Üzerimizde para yok. Bir kahve ikram etsek.
Kahve ha? Susan Van Dyke.
Aziz Vefa, El Zozo da kit, kit ayrı.
Evet.
Kahve at da hemen gidip alayım geleyim.
Erkek gibi hiç sevmem.
Alırım, hiç affetmem. Kahvenin köpüğü ala, nişancılığınız aliyül ala.
Mersi. 3 yaşından beri meraklısıyım. 5 sene Buffalo Bill'in şovundaydım. İşte atıcılık, kement, aşçılık, trick shot. Sonra bir ara otelde takıldık.
Van Dyke. Hangi vicdansız kovboy sizi böyle çalıştırıyor efendim?
<laughs> Hangi kovboy? Yok öyle bir kovboy.
Fotoğraf sizden mi düştü acaba?
Evet.
Ehemmiyetli biri galiba.
Öyle. Sevdiğim biri. Siz ne tarafa gidiyorsunuz?
Efendim ben kelle avcısıyım. Johnny Leş'i teslim etmeye götürüyorum.
Lanet olsun, neden bahsediyorsunuz siz?
Ne oluyor ya? Bir dakika.
Johnny Leş, sonunda sana.
Değil, değil. Aziz söylesene. Suzan kardeş Allah aşkına. Suzan Hanım bir saniye.
Sen çekil. Çekil yoksa seni de gebertirim. Aslında çekilmene de gerek yok.
Dur, hayır. Johnny Leş değil efendim. Johnny Leş değil, sahte yalan. Biz Osmanlıyız. Sahte Johnny Leş, ödül için. Sahte Johnny Leş.
Değil, vallahi Johnny Leş değilim efendim. Amerikalı bile değilim. Osmanlıyım ben. İstanbul çocuğuyum. Ben 4 lisan biliyorum.
Osmanlı mı?
Osmanlı efendim. Osmanlı hani saray müzik. Orta oyunu harem. İbiş, yavrum konağa misafirler gelecek.
Gelecek de bana mı gelecek?
Zengin mutfak, zeytinyağlı dolma, sarma, hünkâr beğendi.
İmam bayıldı.
At meydanı, Sultanahmet Ramazan eğlenceleri.
Bak mahya.
Olsaydı da açaydık.
11 ayın sultanı.
Beyzadeler, Nazlı hanımlar. Gidelim Göksu'ya bir alemi ağabeyleyelim.
Aman çekelim kürekleri, ruhu şad eyleyelim.
Eski bir konak, tulumbacılar yangın.
Bekçi baba yangın nerede?
Yüreğimde, yüreğimde.
Ya Galata Tophane Külhan Beyleri.
Anamı kesen ben, babamı kesen ben. Arapacı yap.
Küçük hanım bu akşam ne yemek isterler acaba?
Öyle değil lan, sesini öne al.
Küçük hanım yemek hiç yapamadım. Bugün kilerde hiçbir şey kalmamış. Biraz sert olur, olmuyor mu öyle?
Şu isle yüzümü biraz kara yapayım, tam Arapbacı.
Başörtü olsa aynısını yapıyoruz.
Lokum. Turkish Delight. Lokum.
Arap bacıyı anlamadım ama lokum mantıklı geldi.
Buyurun efendim.
Turkish Delight.
Lokum zaten bizden çıkmadır efendim.
İnandınız değil mi Johnny Leş olmadığıma?
İnandım.
<laughs> Suzan Hanım, bir de bizde şey vardır. O silah çıktı mı illa patlar.
Ha. Olmadı bir şey olmadı. Sıyırdı. Kalk.
Suzan kardeş vuruldu.
Kalk kalk.
Dayan Aziz Efendi, dayan.
Tamam. Tamam kıpırdama. Tamam.
Alkol mü efendim?
Demek Leş öldü ha.
Öldü. Gözümüzle gördük. Aziz Efendi kendi elleriyle defnetti cesedi.
Onun canını ben almak isterdim. Johnny Leş annemin katilidir. Annem. Mary Lou.
Oh.
Ver şunu.
Johnny Leş bizim de canımızı yaktı. Sultanın hediyesini getirmiştik, binlerce dolarlık. Posta arabasında gidiyoruz. Pat, haydutlar! Stop the carriage, you son of a bitch! Demesinler mi? Tabii orada Aziz Efendi'nin telaşı. Benim cesaretim. Kısa çöp, uzun çöp derken teferruata girme ulan!
Lemi'yi Johnny Nash diye teslim edip 2000 dolarımızı kurtaralım dedik. Fena mı ettik?
Nehrin öteki tarafına geçmeniz lazım. Buralarda Leş'i çok iyi tanırlar. Cannonball'a gidin bence.
Cannonball.
Cannonball, see you.
Orada Leş'i 2000 dolara okutabilirsiniz. Gerzek bir şerifi var.
Yaşa.
Ha. 1000 dolarını ben alırım ama.
Olur. Bak annesinin fotoğrafıymış lan. Ne dedikodu yapıyorsun? Şu vukuundan beter derler ya.
Sen de 1000 doları verdin hemen.
Ömrümü veririm.
Erkek gibi hiç sevmem.
Ha, erkek gibi. Sırta bak. Aynı bizim Hamal Hasan. Bana bak. Sen hatıratını hangi elle yazıyorsun? Güzel. Ben o elleri bir bağlayayım da gece rahat uyuyayım.
Hiç mi itimadımız kalmadı bir?
Yok efendim. Teslimi. Elmas yularda. Elmas yularda. Şerif'in sana bir teklifi olacak. Akşam salonda buluşalım dedi.
Salon mu?
Salon dedi.
Ya. Ben de elmasın peşindeyim. Kaç saattir tek kelime alamadım. Boşa vakit kaybı.
Güzel, güzel, güzel. Aferin.
Konuş. Konuş, elmas nerede?
Hadi vur bakalım. Ne oldu, yamuldun mu?
Suzan Hanım, biz bu miktarı çocukken içiyorduk. Ayrıca iştirakiniz hoşuma gitti.
Kankanlara hiç bakmıyorsun.
Efendim benim sünnet merasimimde dansöz çıkarmışlardı. O zamandan beri dansöze bakamıyorum.
İyi akşamlar. Johnny Leş yok mu?
Gelir birazdan.
Pompada mı yoksa?
Hikayeni anlattım, ilgileniyor. Yarın yola çıkacağız. Yalnız bize kızılderili kıyafetleri lazım.
Ayarlarız. Oo. <laughs> Gel bakalım yiğidim. Otur bakalım.
Postaneyi soruyor.
Tabii canım. Merak etmeyin. İstediğiniz her şey halledilecek. Öncelikle şu CEO şefinin kellesini aldık mıydı? Daha da burada barınamaz it oğlu itler. Hem de Johnny Leş'e yanlış yapmak neymiş öğrensin gavatlar değil mi?
Yarın şafak vakti Zozo'da kitle yola çıkacağız.
Yaşa.
Bu CEO'lara bulaşma işi hiç hoşuma gitmedi ama neyse.
Doğru söyle, pompada mıydın?
Şerif, demin hanımın yanında da öyle konuştun. Bu şekilde konuşma.
Ne var canım, benden çok bıyığı var.
Nen var Suzan? Suzan, bu elmas bizim için çok önemli. Ucunda kellemiz var. Yarın sabah gitmek zorundayız. Sen istersen gelme ama gelirsen çok faydan dokunur.
İçeride bıyığı var dediler, duydum.
Yahu benim de bıyığım var, ne olacak? Sendeki güzelliği görememişler demek ki.
Ya tabii tabii.
Güzeli görmek de bir hüner ister Suzan. Bazısı bakar göremez. Ayrıca nereye baktığın değil, orada ne gördüğün önemli.
Vay. Çıkar elması da gidelim diyorsun ha?
Öyle demedim, ver elması dedim.
Pajero.
Değil be. Susan Van Dyke. Herkes uyurken elması alıp ilerleyecektin değil mi?
Ne alakası var Suzan, vesvese yapma. Kimse kıpırdamasın. Değil mi?
Ponçiyak.
Namı değer Johnny Leş.
Bir karar verin amına koyayım be.
En son Johnny Leş. Johnny Leş'im ben. Canını almaya geldim.
Johnny Leş. Sen ha? Merilo'nun katili.
Veriliyor mu? Annemin adını sakın ağzına alma. Sen mi anlattın?
Hayır canım, ne alakası var?
İstenmeyen tüy.
İstenmeyen tüy benim. Konuşurken yüzüme bak.
İstenmeyen tüy kızım.
Ne tüyü? Ne kızı? Neden bahsediyorsun sen?
Bana bak, çıkar elması, vurdurtma kendini.
Ulu Manitu, Johnny Leş her yerde seni aradım. Can düşmanımla böyle aciz bir durumda mı karşılaşacaktım?
Hadi. Kız ben de sen şefe bak. Lemi, sakın Suzan'a vurma. Suzan, biliyorsun John Leş değil o. Anlattık sana konuyu.
Ha Aziz sakın! Baba dur!
Bana niye sıktın lan?
O kadar karıştı ki.
Kızım.
Baba! Nereye gidiyorsunuz?
Cannonball'a dönüyoruz Suzan.
Ben de geliyorum.
Sen babanla hasret gider. Biz işimizi halledip bir eyvallah demeye geliriz.
Durun çocuklar. Elması ben verdim, ben alacağım.
Nasıl alacaksın şef? Kasabada senin kelleni istiyorlar.
Hı. Alsınlar da görelim bakalım. Ve Isadora tatlı Meltem'in yaladığı pembeleşmiş yanaklarını saklamaya çalışırken Jack onu belinden yakalayıp kendine çekti. Vücutları birleştiğinde dudakları da bu birleşmeye boyun eğdi. Ve Jack artık yalnızca bir kovboy değil, erkekti de. Aman tanrım, <laughs> yok öyle bir kovboy.
Destur erkek var.
Vay, <laughs> Aziz.
Roman mı okuyorsun Suzan?
Ha? Silahımı temizliyorum.
Bir silah ne kadar temiz olabilir ki?
Sen de tam kovboy oldun ha. Banjo falan.
Yok ya, can sıkıntısından öyle takılıyordum da. Ama bizim havalar pek çıkmıyor. Sistem tamamen farklı olduğu için bizim notalar biraz arızalıdır da.
Arıza mı? Hı. Vay benim gibi yani.
Estağfurullah. Müzik sistemi farklıdır. Sizde do, re, mi diye gider, bizde komalar vardır.
Ha. Mi'ye dikkat et derler sizde. Komadan mı o?
O yüzden şöyle mesela. Do, re, do, re, mi, mi, fa, mi.
Mi bu? Hepsi mi mi bunun?
Komple mi'dir. Komadan dolayı.
Ha güzelmiş. Çalsana bir şeyler.
Çalayım mı?
Çal.
Hadi bakalım.
Down to the railroad, and mama let me go again. Down to the...
Bizim tarz bir şeyler. Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime.
Vay. Ne tuhaf sözleri var ha.
Ya İngilizceye çevrilince biraz manasını yitiriyor tabii.
Sanki beni anlatıyor ama. Ağlarım ben halime. <laughs>
Sen niye ağlayasın be Suzan?
Daha ne olsun be Aziz? 22 yaşındayım. Annemin kankan kızı, babamın kızılderili olduğunu daha yeni öğreniyorum.
Benim babam da hamaldı. Bütün yükü annem çekerdi. Yani etraftan alay ederlerdi falan. Babadır neticede, bağrına basacaksın. Birazcık kumarı var.
Kızılderili diyorum.
Ya böyle kızılı beyazı yoktur böyle şeyler. Er geç herkes anlayacak bütün dünyanın kardeş olduğunu.
Yapma. Bütün dünya mı kardeş?
İkimiz hariç. Ah. Münferit olaylar var tabii. Herkes birbirini yiyor ama yani bir dünya savaşı yok en nihayetinde. Var mı Cihan Harbi şimdiye kadar? 19. yüzyıldayız. Bir dünya savaşı var mı?
Dünya savaşı olmadı ama hiç olmayacağı anlamına da gelmez yani.
Ya bir olur iki olur Suzan.
<laughs> Yalnızca notalar değil, sen de komadasın galiba.
Komadayım elbet. Sana hastayım.
Hasta mısın bana? Biz birbirimize pek uygun gibi değiliz sanki. Ha? Hani ayrı dünyalar gibi. Bir kere ben tütün çiğniyorum size, tütün yasak.
Yuh! 4. Murat, 17. yüzyıl. Bırakın bu ön yargıları ya. Yok deveye biniyorsunuz, yok şu yasak, bu yasak, yok böyle şeyler.
Dört kadın meselesi var sizde. Ne yapacaksın? 3 tane daha alıp beni eve mi kapatacaksın?
Hep de bunu anlatırlar. Dört kadınmış. Bizde yedi kocalı Hürmüz diye bir karakter var. Kimse ondan bahsetmiyor.
Sen bir kere doğulusun.
İşte bu yüzden bana göresin ya. At, avrat, silah hepsi sende.
Yok, yok ben biliyorum bu hikayeyi. Biliyorum. Sen şimdi beni alıp götüreceksin, ne olacak? Büyükler beni istemeyecek. Bir sürü tantana. Bir kere ağlayan nehre bırakıldım ben. Sen ne yapacaksın? Alice mi bırakacaksın?
Seni Halice bırakacak adamı Halice gömerim Suzan. 100 sene sonra Japonlar çıkaramaz onu. Bırak bu Doğu Batı savaşını. Doğu'nun iyi yanları da var.
Ne gibi?
Benim gibi.
Bıyıkların çok enteresan.
Senin de yavrum. Ne haber? Nasıl gitti?
İşte var gibi bir şeyler. Turta murta yedik. Sen de?
Çocuktan al haberi demişler ama hiçbir şey çıkmadı. Neyse bir kaynağım daha vardı bakalım.
Ey. Sarsana bana da bir tane.
Vallahi. Otele geçiyor. Ay.
Yapıştı, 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 yapıştı. Dur, dur. Yavaş ama.
Dur.
Ama da...
Çek.
Aa! Aa!
Bıyık da gitmiş oldu.
Allah'ım. Nasıl oldu peki böyle?
İyi. Küpeler yakışmış.
Öyle mi diyorsun? Bunu da yiyemedik.
Macunu bulduk, kıllısını aramayalım.
Oldu. O zaman ben otele gidip bir temizleneyim de.
Hadi bakalım.
Aziz Bey!
Ne var lan?
Şerif Lloyd seni meydanda düelloya davet ediyor. Saat 6'da.
Aziz, bırak ben gideyim.
Şerif'in karşısına ben çıkacağım.
Suzan, seni ateşe atamam.
Aziz benim işim bu. Benim için çocuk oyuncağı. Benden daha hızlı silah çekemezsin.
Ben de hızlı silah çekiyorum, bak. Benim silahım lan o.
He.
Çek bakalım silahını, ne kadar hızlısın.
Suzan, sana nasıl silah çekeyim?
Benden daha hızlıysan düelloya sen gidersin. Hadi çek.
Suzan, şef, Çak, Lemi.
Çek! Çek! Çek!
Bir karar verin amına koyayım be.
Şerife söyle, Susan Van Dyke'la dövüşecek.
Bizim deliye bir bakayım ben.
Kızım.
Baba.
Dur Aziz. Ulan bana bak, hatıratında bunu yazarsan gebertirim seni ha.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha büyük şeyler olacak. Lan git.
Ne yapıyor lan bu akbaba? Ne yapıyorsun lan sen?
Hanımefendinin ölçüsünü alıyoruz. Tabut için.
Ölçü lazımsa vereyim, al. 25 santim. Yürü. Suzan, sana annemin muskasını vereceğim. Her türlü musibetten, badireden korur. Vermiyorum, tamam. Seni seviyorum Suzan.
Ben de seni seviyorum Aziz.
Hadi ulan Keloğlan. Kaybol oradan, götünden zımbalayacağım şimdi. Kaybolun lan siz de.
Hayırlı işler.
Düellodan sonra kasabadan siktir olup gideceksiniz.
Senden de bu beklenirdi zaten.
Eşşoğlu eşek. Suzan.
Şimdi de Susan Van Dyke'tan atış gösterisi.
Fırla, fırla. Dikkat et, valiyi vurma.
Bu bekarlıktan bıktım usandım.
Metreslerimden hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım. Metreslerimden hiç tad almadım. Şimdi tek arzum evlenmektir kararım. Lakin münasip bir bayan nereden bulayım? Şimdi tek arzum evlenmektir kararım. Lakin münasip bir bayan nereden bulayım?
Bu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım, nasiplerimden hiç tad almadım. Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım?
Senin ismin neydi delikanlı? Çak. Derhal.
Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım?
İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? Matmazel bana verir misin elini?
Al elimin hem kalbimin sensin sahibi.
Matmazel bana verir misin kalbini?
Al elimin hem kalbimin sensin sahibi.
İşte kavuştum ben aşığıma, Tanrı çıkardı seni karşıma.
İşte kavuştum ben aşığıma, Tanrı çıkardı seni karşıma. Aç kollarını gel kuşuma, darısı bekarların başına. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.